İlk düdük sesi geliyor Eskişehir'de. Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Mücadeleye ev sahibi ekibi vuruşuyla hareket geldi Hakan Çinemre. Orta geliyor. Kafa vuruşu Ahmet'ten. Şimdi seken top. Bruno vurdu ve gol oldu. Bruno vurdu, gol oldu. Eskişehirspor 1-0 önde. Savunmada büyük hata. Bruno affetmiyor. 6. dakika. Eskişehirspor golü buldu. Tita baktı ceza alanına, yaptı ortayı. Tita etkili noktaya. Direkten döndü top. Pediel hareketlenmişti. Vuruşunu yaptı. Top kale direğinden döndü. Şanssız an Mersin İdmanyurdu için. Ofiedo istediği toplardan birisi. Erkan uzak noktada hareketlendi. Ofiedo ceza alanında sıyrıldı. Ofiedo ikinci hamle. Ofiedo yerde. Devam kararı mı? Penaltı kararı mı? Penaltıyı verdi Süleyman Abay. İşaret geldi. Erkan geliyor. Vuruyor. Golü atıyor Erkan. 2-0 oldu. Dakika 35. Bu boş alanları çok seven isimlerden birisi Ofiedo. Yapılan müdahale, Gökhan'ın sarı kartı var. İlk yarıda sarı kartı vardı Gökhan'ın ve ikinci sarı kart kırmızı kartla oyun dışında. Ofiedo baktı ceza alanına. Bruno'yu geçti. Erkan iyi kontrol aldı önüne. Erkan harika bir gol attı. Harika bir gol atıyor Erkan. Ofiedo bir anda soluna bıraktı. Uzak noktada yine Erkan top istiyor. Ceza alanında tehlike büyüyor. Şimdi şut açısı. Vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor. Çok şık bir gol daha Eskişehirspor'da. Kamil Ahmet sıyrıldı da şimdi. İlk hamlede Mahmut'tan. Döndü içeriye. Erkan, Bruno top istedi. Mitrovic sekti top bir anda. Ofiedo vurdu. Mihailov. Şimdi Hasan kovalıyor. Hasan direkten döndü. Çok ilginç bir pozisyon daha. Direkten dönen topu beklemiyordu Hasan. Tamamlayamadı. Ve önemli bir pozisyon daha kaçıyor Eskişehirspor'da. Erkan da sağ kanada. Çok güzel bir pas şimdi. Bruno ceza alanda. Bruno 5 oldu. Bruno 5. golü atıyor takımı adına. Erkan geliyor yine sol kanattan bindirme Tarık'tan. Savunmanın arkasına Mehmet Murat kontrol etti. Offside yok. Ceza alanına girdi. Mehmet Murat vuruyor, 6. gol oldu. Genç oyuncu topu ağlara gönderiyor. Kenarda da Alpay Özalan seviniyor. 89'da fark 6'ya çıktı. Süleyman Abay kronometresini kontrol ediyor. En az bir dakikalık kayıp zaman işareti gelmişti. O sürede tamamlanıyor ve maç bitiyor.